Herkese merhaba. Ee, koronavirüs pandemisinin yaşandığı bu günlerde kontakt lens kullanıcılarının nelere dikkat edebileceğine e, değinecek olursak, öncelikle gözlerimizin de e, ağzımız ve burnumuz gibi temas yoluyla e, bulaş riskinin yüksek olduğu e, kanallardan biri olduğunu hatırda bulundurmak gerekir. El hijyenine her zamankinden daha çok özen göstermenin e, gerektiği bir dönemdeyiz. E, sağlıklı kontakt lens kullanıcıları el hijyenine ve aynı şekilde kontakt lens hijyenine dikkat ederek lens kullanmaya devam edebilirler. Ancak e, bu zor ve özel e, günlerde e, birçok önlem almaktayız ve bu önlemler arasında e, gözlük kullanımını daha ağırlıklı yapmak ve lens kullanımını azaltmak da önlemlerden biri olabilir. Bunun dışında sağlık çalışanları gibi özellikle yüksek risk altındaki kişilerde ve yine koronavirüsle enfekte olmuş hasta kişilerin bakımıyla ilgilenen kişilerde lens kullanımını bırakıp gözlük kullanımına geçmek çok daha doğru bir yaklaşım olacaktır.